Evet, merhabalar. Bugün yirmi iki yıllık tecrübesiyle yirmi üç olmak üzere Filiz Göktaş, Prime Animal Hospital'ın sahibi Filiz Göktaş'la beraberiz.
Evet, bu doğru. yirmi üç olmak üzere.
Böyle bir oda gördüm e, hastaneye gezerken. Ne olduğunu anlamadım, küvezleri gördüm ama özellikle sormak istedim. Filiz Hocam, e, burası nedir, ne için kullanıyorsunuz burayı?
Ee, burayı ne için kullanıyoruz? Operasyon sonrasında hastalarımızın operasyondan çıkar çıkmaz sedyelerle buraya alıyoruz hastalarımızı. Veya e, küveze ihtiyacı olanlar için de e, gördüğünüz gibi bir küvezimiz var. Burada hem oksijenlenmesi hem de e, vücut ısısının stabilize edilmesi için kullanılan bir cihaz.
Hı hı.
E, şu an burada gördüğünüz e, çocuğumuz gözünden bir operasyon geçirdi. İki çenesi kırık. Onunla ilgili de operasyonlar geçirecek. Bir köpek saldırısı sonucunda bunlara maruz kaldı. Gece geldi bu hastamız.
Dün gece hocam, öyle mi?
Dün gece geldi, evet. Ondan sonra gözünden operasyon geçirdi. Gözü dışarıdaydı çünkü saldırıdan sonra. Ve e, şu anda e, hem akciğerlerinde biraz solunum sıkıntısı vardı. Oksijenlenmeyle ilgili problemi vardı. O yüzden şu an kendisi küvezde stabilize olduktan sonra birkaç gün içerisinde çenesinden de operasyon olacak. Kırıkları var çünkü.
Ha, çenesinden de operasyon olmadı. Sadece şu an gözünden oldu ve şu an
Evet, acil olanı yaptık. Daha sonraki acil olmayan, hani birazcık daha birkaç gün sonraya sarkabilecek olan operasyon için e, çocuğumuzu stabil etmek için bekletiyoruz.
anladım.
E, çıkıyorlar dediğim gibi ve burada gördüğünüz gibi yine merkezi bir oksijenlenmemiz söz konusu. Yani oksijenimiz, havamız, her şeyimiz merkezi.
Ben zaten hissediyorum şu an.
E, burası bir aslında e, yoğun bakım, gerçekten yoğun bakım. Çıkan hastalarımız burada stabilize olana kadar belki birkaç gün kalabiliyorlar ve entübe vaziyette gördüğünüz gibi cihazlara bağlayıp onları stabilize hale getirdikten sonra odalarımıza alıyoruz. Bu şekilde burada bir küvezimiz var yine.
Hocam o küvezin e, o sanki böyle bebek küvezi gibi, ben öyle
Aslında bu evet insanlar için, bu hayvanlar için yapılmış, bu insanlar için yapılmış ama yine tabii ki insan ve hayvan metabolizmasında çok büyük değişiklikler yok. Yani bazı şeyler ortak. O yüzden bu küvezi de kullanıyoruz. Aynı zamanda bunu da kullanıyoruz. İki küvezimiz de çalışır durumda. Hastalarımıza göre, hani sayısına göre burada tutabiliyoruz hastalarımızı.
yoğun bakımdan çıkan hastalar belli bir süre, bazıları bir gün, bazıları beş gün, duruma göre aynen ameliyattan çıkan hayvanlar burada e, yoğun bakımda müşahede altında.
Ameliyattan çıkan. Evet, hastaları. Evet, stabilize olana kadar burada tutuyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Çok sağ olun bilgilendirme için.
Ve sürekli burada bir tane e, doktorumuz ve e, Hemşire arkadaşlarımız burada e, yoğun bakımda olan hastalarımızla sürekli yirmi dört saat boyunca ilgileniyorlar.
Ha, yirmi dört saat ilgileniyorlar.
Tabii, tabii ki.
Anladım. Anladım. Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.